Fenerbahçe ve Kosova milli takımda bu sezon ortaya koyduğu performansla Avrupa devlerinin dikkatini çeken Vedat Muriç için transfer iddiaları sürüyor. İtalyan basını flash bir iddia ortaya atarak Lazio'nun Kosovalı golcü için harekete geçtiğini yazdı. La Gazzetta dello Sport'taki habere göre Lazio'nun sportif direktörü Igli Tare yirmi beş yaşındaki santrafor için Fenerbahçe ile görüşmelere resmen başladı. Masadaki rakamın ise yirmi milyon euro olduğu iddia ediliyor. Vedat ile Lazio'nun yanı sıra Napoli, Leicester City ve Tottenham'da ilgileniyor. Muriç, Fenerbahçe formasıyla bu sezon yirmi sekiz maçta on beş gol ve altı asiste imza attı. Kosova milli takımında da oynadığı son dört karşılaşmada birisi İngiltere olmak üzere dört gol kaydedip iki gol pası verdi.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.